Derin Dünya ekranlarına hoş geldiniz. Video analizlerine devam ediyoruz. Sırada İsrail-Filistin savaşı var. Bu savaş hakkında çok şey konuşuldu. Derin Dünya YouTube kanalında da onlarca analiz var. Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk Onurcuğum, sağ olun.
Nasılsın?
Sizi ve kardeşlerimizin halını hatırını sual eyleriz.
İyiyiz Ahmet abi, çok şükür.
Sağ olun.
Sağlığına duacıyız diyelim.
Karşılıklı bilmukabele.
Ahmet abi, İsrail-Filistin savaşı devam ediyor. Artık yeni bir yüzyıla girdik. Çok şey konuşuldu bu konuda. Kanalımızda da videolar yayınladık bu konuyla ilgili. Senin kazanın dibinde konuşmadığın, bize anlatacağın şeyler var mı?
Bizim kazanın dibi yanmış Onurcuğum. E, bakalım kazan dibi yanık bir şeyler varsa konuşuruz. Ee, bir şöyle e, çömçeyi alıp e, karıştırmak lazım. Evet, yani burada işin bir tarafında Türkler, Filistinlileri de Türk saydığımızı biliyorsunuz. Filistinliler, bir de e, bölgenin önem atfeden üstün hususiyeti, bir tarafında da kavim varsa konuş konuş bitmez. Yani kazanın dibi her zaman tutuktur. Bir şeyler bulunur. Bu nedenle şimdiye kadar söylemediğimiz yahut da kıyısından böyle bir vurup geçtiğimiz bir meseleyle ilintilendirerek girelim konuya. Ee, kavmin kıyameti diyelim. Efendim, başlığımızı görüyorsunuz. Antisemitizm, kavmin kıyameti. Antisemitizmi biliyorsunuz. Yani hmm, Sami ırkı karşıtlığı, daha doğrusu e, İbrani milleti karşıtlığı, daha doğrusu Yahudyan, anti-Yahudyanlık, Yahudyanlık karşıtlığı. E, bunun e, yandaşlığı da var. Filosemitizm diyorlar ona. Yahudi, Yahudyan severlik, filosemitizm. Filosemitizm e, bin beş yüz yıldan bin beş yüz yıldan bilden önce bir antisemitizm var dünyada. E, özellikle de Avrupa'da ciddi boyutlara ulaşmış. Pogrom diyorlar. Yani Yahudyan kırımı. Hemen hemen her milletin tarihinde bir pogromdan söz etmek mümkün. bin dört yüz yılı, bin beş yüz yılı, bin dört yüz yılının sonu, yani bin dört yüz doksan iki bin beş yüz e, Endülüs'ün çöküşü, oradaki eski Roma sürgünü, e, Sefaratlıların ülkeden kovulması.
Böylece e, Endülüs zamanında bir filosemitizmin e, var olduğu o coğrafyada birden antise-, antisemitizm sahne aldı. Bizim açımızdan biz antisemitik bir toplum değiliz. Genel olarak Müslümanlar antisemit olmadı hayatlarında. Bu daha çok Batılıların, Hristiyanların filan işleri oldu. Bizim peygamberimizi niye öldürürsünüz kindarlığı efendim. Hmm. İşte bu manada en son orada bir antisemitizm patladı. Ee, yeni kurulan İspanya Birliği'nin temel taşı oldu bu. Ee, akabinde oradan kovulan Semitikler din değiştirdi. Orada kaldılar. Değiştirmeyenler Pireneler üzerinden kuzeye çıkmak istediler. Bunu beceremediler. Çok e, cüzi bir e, miktar Fransa'ya, oradan e, İngiltere'ye doğru. Büyük çoğunluk Akdeniz'e atıldı. Onu da bizim Osmanlı Padişahı ikinci. Bayezid topladı, toplattı. Kendi gemicilerini aldı, getirdi. Ee, İzmir'e, Manisa'ya, daha sonra Selanik'e ve Edirne'ye, bir kısmını İstanbul'a, o bölgeye yerleştirdi. O bölgede biz onlarla yüz yıl yaşadık. yüz yıl sonra, yani bin altı yüz bir ilk kavganın çıkışı. Kavga gürültüyle altı, elli sene daha dayandık. bin altı yüz ellide biz de bunlara yol verdik. Çünkü deşifre oldular. Bunların deşifresi şöyle oluyor. Paralı pullu geliyorlar. Daha doğrusu para pul da önemli değil bunlar için. Bir videomuzda anlattığımız gibi. Bunların portföyünde ilişki kurabilecekleri, dünyanın dört bir tarafından ilişki kurup, bağlantı kurup onlarla ticaret yapabilecekleri biraderleri var. Bu nedenle onların bir işletmeyi, bir şirketi, holdingi, şunu bunu oluşturması için paraya ihtiyaçları yok. Biraderlere haber salıyorlar. Aldıkları şehadetname sebebiyle kavmin büyüklerinden onlar bunlara parayı yağdırıyor. İstedikleri malı da gönderiyor. İstedikleri aklı da veriyor. Dolayısıyla istedikleri memlekette istedikleri şirketi, pirketi kuruyorlar. Bunlara bu hakkı veren, bunlara bu hakkı veren kavmin kendi e, emeği, kendi e, isteği mi, kendi arzusu mu bu hakkı verdi ve böyle bir kendi içerisinde bir anda istedikleri büyüklükte zenginliği hayata geçirebiliyorlar. Hayır, onlara veren de var. Onlara bu hakkı veren Mısır. Mısır ve Babil bilahare.
Mısır ve Babil imparatorlukları yıkılınca kendilerini yıkan kavimden intikam olsun diye, öc alalım diye bunları devşirdiler. İşte dinleri de o zaman Musevilikten Yahudiyanlığa geçti. Bu cümleyi çoğaltayım. Daha sonra aynı kavimden e, kavime e, inen Hazreti İsa'nın zamanında da e, Hazreti İsa'ya inananlardan inanan, onlar da neticede Yahudilerdi. Hazreti e, İsa bir Yahudiyan peygamberdir. Onlara inananlardan da intikam olsun diye bu e, kendileriyle ortaklık kuran e, bozguncu peygamber reddiyecisi e, Semitlerin de öcüyle birleştirerek onlardan da bir intikam aldılar. İseviliği Hristiyanlığa döndü. Sonra aynı kavimden İsmail'in oğlu bizim peygamberimiz ve onun dini geldi. Şu anda ise dünyadaki değişim her bin yılda bir yapıyorlar bu dönüşümü. Şimdi intikam alma, öc alma sırası e, kime geldi? Bize, Müslümanlara geldi. Musa'nın dininden intikam aldılar. Mısır, Babil. İsa'nın dininden intikam aldılar. Her birinin aralığı biner yıl. Aradan bin sene geçti. Şimdi bizim peygamberimizin e, öğretisinden, inancından, dininden intikam alıyorlar. Alacaklar. Ona hazırlanıyorlar. Görüldüğü gibi kendi dinlerini yıkmışlar, daha doğrusu saklamışlar ve e, bir Yahudi kriptosu olarak intikam almışlar. Sonra Yahudi e, Yahudi oluşlarını saklamışlar. İsevi olarak İsa, Hristiyan İsevilikten, İsa'dan intikam almışlar. Şimdi nasıl intikam alıyorlar? Müslüman kriptolar olarak alacaklar şimdi. Yani Hristiyanların Müslümanlaştığı bir Müslümanlaşacağı bir bin yıla giriyoruz. Nasıl bir Müslümanlaşmadır bu? İntikam Müslümanlaşması. Onun için üç İslam aman ha diyoruz. Devletimize de. İşte bu antisemitizmin her bin yılda önce kendilerinden alınmış bir intikam, sonra Romalılardan alınmış bir intikam, sonra hmm, sıra bize geldi. Bizden alınacak bir intikamın ayak seslerini tarihin derinliklerinden beri çeke çeke getiriyoruz buraya.
Antisemitizm doğrudan doğruya Yahudyan düşmanlığı değil, kendilerinin kendilerinden alınan ilk intikamın adı olabilir. Lakin ondan sonra antisemitizm adıyla intikam alanlar bizatihi kendileri oldular. Çünkü kendilerinden intikamı alan Babil ve Mısır onların içine sakladı ve ayrıca onlara dedi ki sizden intikamı aldık, siz artık Yahudisiniz. Bundan sonra bizim adımıza siz intikam alacaksınız. İşte ondan sonra antisemitizm bir nevi Yahudilerin e, intikamı şeklinde gelişti. Diğer milletlerden alınan e, bir öc şeklinde. Mesela İkinci Dünya Savaşı. Semitikler öteki Semitikleri öldürdü. Neden? Çünkü öteki Semitikler Semitik değildi. Türk Hazaryalarıydı. Hazaryalarıydı. Çok canları sıkıldı. Semitiklerin çok canları sıkıldı. Niye? Nüfusu çoğalttınız diye. Dedik ya bunların yirmi milyon civarında bir nüfusu var. Bir buçuk milyonu Semitik, ilk Yahudyan, Sefarad. Geri kalan şu kadarı kripto ve başka unsurlar, Aşkenazlar. Onlar da Türk kökenli diyoruz. E niye bunlardan intikam aldılar? Nüfusu çoğalttılar. Görünür hale getirdiler kendilerini. İletişimi zorlaştırdılar. Ne dedik biz bunlara? Bunları e, kurgulayan akıl bunları belli bir sayıda tutuyor. Bir buçuk milyon. İki milyon olsun istemiyor. Niye? İletişim kolay ve e, kör noktada kalıyor. Zira bunlar intikam melekleri, intikam şeytanları ya. Onların intikamını alıyor. Büyük medeniyetlerin intikamını ala ala geliyorlar. Görünmesinler, sızıntı. İşte bu manada bunların kıyameti şimdiye kadar başkalarının kıyametini başkalarının başlarına kopartıyordu bunlar. Geldiğimiz üçüncü bin yıl sebebiyle başkalarının başına kopsun diye hazırladıkları kıyamet planı şimdi kendi başlarına kopuyor. Sebep, sebep şu. Bunlar e, ortaklık yaptıkları Mısır ve Babil'in dünyaya dair, yani onun evveli de var tabii. Mısır ve Babil'in öncesi Ad ve Semud, onun öncesi Tufan, onun öncesi Kabil, onun öncesi Satan. Oradan beri kurulmuş bir dünyayı sömürme, dünyanın efendim insanının insanını sömürme, dünyanın, yeniden söyleyeyim, dünyanın imkanını sömürme, sonra dünyanın insanını sömürme, sömürme, sonra insanın ruhunu sömürme üzerine kurulu bir plandır. Ulysses planı, daha evvel anlatmıştık size. Ulysses planında Asıl olan dünyanın imkanlarını sömürmek olarak ta baştan beri geldi. Sonra e, bin beş yüz senedir, daha doğrusu e, Hazreti Musa ile başlayan dönemde insanın ruhunu sömürmeye başladılar. İsrailoğullarını, Hanif İsrailoğullarını Yahudileştirdiler. Hanif İsevileri Hristiyanlaştırdılar. Sonra Hanif Müslümanları Sabileştire geliyorlar. En sonunda da e, üç İslam'la bayrağı dikmek istiyorlar. Ruhları böyle sömürüyorlar. Para sömürüsü devam ediyor Unisis'te. Şimdi insanın bedenini sömürme de bu girdiğimiz dönemin bir parçası. Cinsiyetsizleştirme şeklinde. Bunun da bir altyapısı efendim hmm, livatacılık. Aynı cinslerle aynı cinslerin ilişkisi üzerine ta baştan beri vardır. Kısmidir. E, toplumdan hariç belli karanlıklarda bu işler, e, bu insanlar yaşıyorlardı. Artık şimdi ortaya döküldüler ve doğrudan doğruya bütün e, insan evlatlarına saldırıyorlar. Onun için Elon Musk'ın kızını ya da oğlunu değiştirdiler. Adam intikam almak için yemin etti. İşte bu buraya, bu noktaya gelişi tetikleyen, yani üçüncü bin yılın kıyametini tetikleyen, e, son bin yıldan beri tetikleyen en büyük mesele e, Unisys planındaki hırsızlık. Yani bunlarla bunca ortaklık yapmış, bu kavimle bunca ortaklık yapmış olan tanrılar bunları niye şimdi yok oluşa mahkum etti? Filistin'den başlayan bir harple birlikte. Şimdiye kadar şöyle bir şey var mıydı dünyada? Bu kavme karşı e, yapılacak herhangi bir saldırıda değil bu kavme karşı, bu kavmin etrafında olan, bu kavmin içine sızarak hükmettiği devletlere karşı yapılan saldırılar karşısında bile Batı dünyası ayağa kalkardı. Şimdi kavme, kavim doğrudan doğruya ortada, savaşın ateşin ortasına atılmış. Batı dünyası bunları bir an önce yok edin diyor. Şöyle bir şeyi size birkaç yıl evvel söyleseydik, böyle bir rüya gördük, nasıl yorumlarsınız diye. Dünyadaki tüm halklar ayaklanmış, bu Yahudyanlara nefret kusuyorlar ve Filistinlilerin kurtarılması için insanlığı ayaklanmaya, kıyama çağırıyorlar deseydik, yok canım öyle şey derdiniz, ben de öyle derdim. Ancak bir anda döndü. Niye döndü? Zira e, bunlar Tanrı'nın malını çalan hırsızlar.
Tanrılar bin yılın muhasebesini yaptılar. Bin yılın sonunda Unisys planındaki imkan aktarımı hesapladıkları kadar çıkmıyor. Ciddi bir şey çalınmış, para çalınmış, mülk çalınmış, yetki çalınmış, plan çalınmış, şifre çalınmış. Kim çaldı? Tanrılar bu iki sabıkalıyı buldu. Birisi kavim, birisi de bin yılcılar. O nedenle artık kavmin de bin yılcıların da kıyameti geldi. Yani burada kopan, Orta Doğu'da kopan savaş, şimdi Amerika'da devam eden savaş, e, bu iki unsurun kıyameti olarak şekilleniyor. Artık bunların dünyada durma e, yetkileri ellerinden alındı. Artık bunların dünyada hükümran olma, insanlığa, devletlere, imparatorluklara, hatta medeniyetlere, medeniyetlere hükmetme yetkileri alındı. O nedenle bunların dünya doları yok ediliyor. Kağıt para ateşe atılacak ya da tuvalette kullanılacak malzemeden öte bir anlam ifade etmiyor. Onun için bunlar parayı kaçırıp dijitale gömmek istediler. Tanrılar oraları da tuttular. E, kavmin elinde e, geçtiğimiz yüzyıllarda her taşın altından çıkmak gibi bir e, hususiyetleri vardı. Artık her taşın altında kalmak gibi bir sonuca düçar oluyorlar, olacaklar. Bu nedenle yeni bin yılda her şey değişecek, bazı kavimler yok olacak ve unsurlar demiştik. İşte ilk yok olacak kavim bu e, Unisys planının hırsızları olarak şu anda kendi savaşlarını veriyorlar. Bu savaştan mağlubiyetle çıkar, çıkmaları mukadder. Aynı şekilde bin yılcıların da bu savaştan eski imkanlarını koruyarak çıkmaları mümkün değil. Olası görülmüyor. Onları da yok oluş bekliyor Amerika'da, Orta Doğu'da da kavmi diyelim ve arkasından Allahu alem biz size yine bir Pinokyo masalı anlattık. Lakin işin hakikatini alim olan Allah biliyor. Arz edeceğim.